Herkese merhaba. beş adet hissenin e, teknik analizini yapacağız. BİM'le başlayacağız ilk önce. BİM'de şu şekilde bir düşüş trendi var. E, bu düşüş trendini e, izleyeceğiz önümüzdeki hafta. Şu şekilde. Şuralardan bir dönüş olur mu? E, altı altmış sekiz kırk beş seviyelerinden bunları takip edeceğiz. E, ancak ilk önce bir e, Fibonacci seviyelerini uygulayacağız. E, BİM için. Şu şekilde baktığımızda altı yüz on sekiz seviyelerinden e, bir destek almış. E, buradan bir yukarı dönüş olabilir. E, buna dikkat etmekte fayda var. M A C D'ye baktığımızda da e, histogram boylarının kısaldığını görüyoruz. Aynı şekilde R S I'da e, otuz seviyelerinden destek almış. Bunları göz önünde, önünde bulundurmak gerekir. Hareketli ortalamalar e, her ne kadar e, düşüşün devam edeceğini gösterse de hareketli ortalamalar on üç, yirmi bir ve otuz dört günlük hareketli ortalamalar. E, dediğim gibi Fibonacci seviyeleri önemli. E, altı yüz on sekiz seviyesi hatta daha da önemli. E, bunu göz önünde, önünde bulundurmak gerekir. Isuzu'ya bakacağız. ASUZU e, BIST yüzle paralel bir şekilde devam ediyor. Ana trendin içinde bir minör trend var. Aynı şekilde BIST yüzde o şekilde. E, M A C D'ye baktığımızda da e, M A C D çizgisinin e, kırmızı e, histogram çizgisine yaklaştığını görüyoruz. Bu da önümüzdeki hafta bir e, yükselişin olabileceğini bize gösteriyor. E, peki olursa ne kadar olur? yirmi iki seksen dokuz üstte bir direnç seviyesi e, olur. E, peki destek olaraksa karşımıza on sekiz seksen sekiz e, seviyesi çıkıyor. Aselsan'a baktığımızda da Aselsan'da da bir düşüş söz konusu. Hareketli ortalamalarda e, bu düşüş destekliyor. Ancak e, M A C D ve e, R S I stokastikte e, bir yukarı yönlü bir dönüş var sanki şurada. Bunun nedeni de şuradaki yükseliş ama genel itibariyle bir düşüş söz konusu. Ve yine önümüzdeki hafta bunu e, takip ediyor olacağız. E, peki direnç seviyesi olarak karşımıza ne çıkıyor? on yedi seksen dokuz, destekte ise on yedi yirmi dokuz seviyesi çıkıyor.
Türk Hava Yolları'na baktığımızda da bir e, üçgen formasyonu var. Yatay üçgen formasyonu. Fiyat sıkışmış şu şekilde e, on üç kırk yedi seviyelerinden aşağı gelmiş. Buradan da yine bir destek almış. E, bunu takip edeceğiz. Üçgen çıkışı muhtemelen e, şuralardan olacaktır. E, bunun nedeni de M A C D'nin e, ve R S I'nin bu formasyonu desteklemesidir. Hareketli ortalamalar da aynı şekilde e, yine yükselişin devam edeceğini bize gösteriyor. Yine haber akışları da burada önemli. E, bunları takip ediyor olacağız. İş Bankası'na baktığımızda da bir düşüş söz konusu yine. Hareketli ortalamalar bu düşüşü destekliyor. E, şu şekilde M A C D ve e, R S I de aynı şekilde bunu destekliyor. Direnç seviyesi olarak e, altı on üç seviyesi diyebiliriz şuraya. Bir sonraki seviyede destek içinse beş seksen dört diyebiliriz. beş adet hissenin e, teknik analizi bu şekildeydi. İyi haftalar dilerim herkese.